Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün Stumble Guys oynuyoruz ve bu sefer intikamımı alacağım. Nasıl mı arkadaşlar? Geçen tur hiç kazanamamıştık ve bu tur kazanacağıma eminim. Hemen oynayalım. 7 dakika. Hadi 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 hadi. Hemen arkadaşlar, bu sefer gerçekten de kazanacağıma inanıyorum ben. En fazla bir tur bile kazanırım bence. Hiç oynamadığım turlar gelebilir mi lütfen azıcık? Hadi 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 kız. Hiç oynamadığım turlar. Bunlar oynadık. Zordur gerçekten biraz. <laughs> Bir tanesi şeyden düştü. Neyse. Yürüyor kız, yürü kız, yürü kız. Uç uç uç. Ama niye bu yavaş uçuyor? Arkadaşlar diğer videoda oyunu biraz kötülemiştim ama oyun yani oyun biraz da kötü ama yine de özür dilerim. Yani oyun iyi. Böyle macera sevenler, böyle çok böyle oyunları şey olarak sevenler, böyle çok zorlu isteyenler tabii ki de bu oyunu indirsin. Oyun çok iyi. Bir de böyle karakter açabiliyorsunuz böyle. Şu an bende bu karakter var. Yılbaşına özel. Hoppa. Aa, ama gelmiştik. Bak arkadaşlar böyle haksızlıklar oluyor bazen ama. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Bu söylediklerimin hepsini geriye alıyorum. Ay burada yürüyebiliyormuşuz kız. 16 yani 6 kişi kazanmış, bir de şimdi 9 işte. Hadi şimdi başka kişileri izleyecekmişiz. Bu ne? Aa, Blackpink pan. Fan yazacaktı. Pan yazmış. Blackpink. Blackpink in your area. Bu niye burada duruyor şimdi? Sonuncu olacak neyse ben de. Ben diğer tura da kalacağım ya arkadaşlar, demiştik kesin bir tur kazanacağız. Kazanacağız. Çok teşekkür ederim. Aa, <laughs> bu böyle kaldı. Saniye de çabuk geçiyor ya. Hadi kız, hadi kız, hadi kız. Acele et. Ne çıkacak, ne çıkacak, hadi güzel bir şey çıksın. Aa, bunu hiç oynamamışım. Wow, güzel ama uzun.
Baştan atayım. Oh. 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 <laughs> Çupi. Oh. Gayet iyi. Aha. Eski oyunda devam et kız. Aa! Oba. Özge oyunda. Oyun Ö harfini kabul etmiyordu. Ben de Özge oyunda yazdım. Çarptık da. Biz bu şeyleri, yani biz bu bombalara şeylere yine takılıyoruz ama neyse. <laughs> Ay, ay, ay gel. Gel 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 kız kız. Yürü yürü kız. Yürüme yüz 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 yüz. Baba. Yine takıldık. Kız yüz. Herkes seni geç. Aa, 0 kişi hala, bir kişiye ulaşmamış kimse. Galiba en öndeki ben olabilirim bu arada ha. Yo, önünde bir... Oha kız sen nasıl geldin? Önünde birkaç kişi var. Kız. Oha düştü de. Ben o kadar kız kız dedim. Yani kıza nazar değdirdik. Tam gidiyorsa hala hiç kimse bitişe ulaşmamış. Ha. Şu ana kadar hiç ölmedim diyebiliriz ha. Ay ay kız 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 bomba bomba. Ay bomba değilmiş bu. Ay kız yürü. O taş. Baba. Kız. Oha. Ay ilk üçe girdim. Bu ne yapıyor? <laughs> Sen de ilk 5'e girecektin, yapamadın. Hadi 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 hadi. Kaç kişi kaldı? 8 kişi kaldı. Ben de onlardan biriyim galiba. Evet, onlardan biriyim. Devam ki, devam ki. It's honey drop. Drop, honey drop. Hadi başlasın. Ya galiba bu oyunda en yukarıda kalmaya çalışacağız. Ben böyle biliyorum. Honey drop. Aa! Şuradan şurada atlıyor. Ay, o gitti ya, bir tane gitti. Ay en üstte gelmişti. Kız kız ya. Buraya galiba daha kimse gelmiş, yok gelmiş. Gelmiş, hatta benden önce daha çok gelmişti. Kız zıpla zıpla ya. Uf, o, ne oldu kız?
Ya bu oyun zordu ama. Neyse arkadaşlar, biz en fazla bir tur kazanacağız demiştik ve iki tur kazandık. Çocuk uçuyor. Çocuk uçuyor resmen. Neyse. Arkadaşlar ve size bir şey demek istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve fazladan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapan herkese bir sürprizim olacak arkadaşlar ama yorum yapmayı unutmayın bunun için. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Eğlenmişsinizdir umarım. Bay bay. 2 dakika arkadaşlar. Stumble Pass bir şeyler gelmiş burada. Alamıyor muyuz? Bu ne? Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.